Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda hayvan hücresiyle bitki hücresini organel bazında e, kıyaslayacağız sizlerle birlikte. Arkadaşlar hayvan hücre modelimize bakarsak hücre duvarımız olmadığı için görüyorsunuz daha yuvarlak bir şeklimiz var. E, bitki hücresini ise hücre duvarından dolayı daha köşeli olmasıyla ayırt edebilirsiniz. Hayvan hücresine ve onun organellerine öncelikle bakalım. Ee, şurada sentrozom organelini görüyorsunuz. Arkadaşlar sentrozom iki tane birbirine e, paralel bir şekilde yerleşmiş e, yapıdan meydana geliyor. E, hücre bölünmesi sırasında mikrotübülleri organize ederek iğ ipliği dediğimiz kromozomlara tutunup onları kutuplara çeken yapıyı meydana getiriyor. Böylece arkadaşlar hücre bölüneceği zaman kromozomlar şu şekilde oluşmuş olan kromozomlara bağlanan İğ iplikleri sayesinde zıt kutuplara çekilmesi sağlanmış oluyor. Gelişmiş bitkilerde yok arkadaşlar. Bazı ilkel bitkilerde rastlandığı için bu ifadeyi kullanıyoruz. Gelişmiş bitkiler sentrozom organeline sahip değiller ama iğ ipliği oluştururlar arkadaşlar. Kendi sitoplazmalarında bulunan proteinler sayesinde yine iğ ipliği oluştururlar fakat sentrozom sayesinde değil. Bunu unutmayalım. Sil ve kamçı gibi uzantıların oluşması yine sentrozomun e, sayesinde gerçekleşecektir. Diğer bir organelimize bakalım arkadaşlar. Ribozom. Hem bitki hücresi için hem de hayvan hücresi için ortak olan bir organelimiz. Zaten tüm canlılarda bulunduğunu arkadaşlar defalarca söyledik. Yine altını çiziyorum. Tüm canlılarda bulunan ortak bir organeldir. Amino asitleri kullanarak protein sentezler. Burada arkadaşlar sorularda lütfen şuna dikkat edelim. E, ribozom amino asitleri kullanarak protein sentezler ama amino asit sentezlemez. Bazen böyle bir e, ilginç bir cümle kurarak sizi yanıltmaya çalışabilir sorular. Amino asit sentezi değil, amino asitlerden protein sentezi yapar ifadesini unutmayalım. E, endoplazmik retikulum arkadaşlar granüllü ve granülsüz olmak üzere iki e, çeşittir. Granül arkadaşlar şu üstündeki nokta nokta görüntülerdir ve onlar birer ribozomdur. Hücre protein sentezlemeye, sentezleme konusunda daha fazla çalışıyorsa özellikle granüllü endoplazmik retikulum bulundurur. Granülsüz endoplazmik retikuluma baktığınız takdirde ise üzerini daha e, düz görürsünüz ve e, karbonhidrat ve yağ sentezlemek için görev yapar. Protein sentezi için e, görev almaz. Golgi cisimciği yine iki e, hayvan hücremizde de bitki hücremizde de iki çeşit hücremizde de görüyoruz. Golgi cisimciği salgı ve paketleme yapar arkadaşlar. Glikoprotein ve glikolipid sentezi yapar. Bu iki Molekülü e, hücre zarından bahsederken de e, özellikle altını çizmiştik. Glikoprotein ve glikolipid hücreye özgüllük sağlar arkadaşlar. Yani e, hangi hücre olduğuna ve nasıl davranması gerektiğine e, aslında bu yapılar karar verir diyebiliriz. Lizozom arkadaşlar yalnızca hayvan hücresinde bulunur. Hücre içinde sindirim yapmakla e, görevlidir. Lize etmek zaten sindirmek anlamına geliyor. Endositozla alınan besinleri sindiriyor. Endositoz arkadaşlar bir e, madde geçişi e, şekli diyebiliriz. E, büyük moleküllerin hücre içinde alınmasını sağlayan bir yöntem. Bu şekilde aldığımız büyük molekülleri e, koful içerisinde lizozomdaki enzimlerle birleştirerek sindirebiliyoruz. Yani asıl görevimiz hücre içi sindirimdir. E, görevini yapamayan, faaliyeti bitmiş olan organelleri e, de sindirir. Lizozom faaliyeti arttıkça demiş ozmotik basınç artar. Arkadaşlar ozmotik basınç hücre içinde çözünebilen küçük maddelerin yarattığı basınçtır. Dolayısıyla biz lizozom faaliyetiyle ne yapıyoruz arkadaşlar? Büyük molekülleri küçük moleküllere çeviriyoruz. Dolayısıyla bu küçük moleküller de hücre içindeki ozmotik basıncın artmasını sağlayacaktır arkadaşlar. E, mitokondri organeli yine hem bitki hücresinde hem de hayvan hücresinde bulunabilen bir organeldir. E, burada mitokondrinin ana görevi arkadaşlar A T P üretmek. Yani enerji sentezi yapmak. Oksijenli solunum esnasında hücrenin ihtiyaç duyduğu enerjinin üretilmesi mitokondri sayesinde gerçekleşir. Kendisine ait D N A'sı var, R N A'sı var ve ribozomu var arkadaşlar. Bu bize neyi ifade ediyor? Bir başka videomuzda da bahsetmiştik arkadaşlar. Mitokondrinin oksijenli solunum yapan bir bakteriden evrimleştiği düşünülüyor. Neden böyle bir şey düşünülüyor demiştik? Çünkü hem çift katlı zara sahip, bakın şekline, hem içeride bir kıvrımlı zar var hem de dışarıda bir zar var. Ee, ki bu iki zar sayesinde arkadaşlar biz e, bakteriye benzetebiliyoruz ve daha bir takım farklı özellikleri sayesinde. Kendi R N A'sı ve ribozomu olması protein sentezi yapabildiğini bize gösteriyor. Dolayısıyla protein sentezi e, yaparak bu proteinlerden kendi ihtiyaç duyduğu solunum enzimlerini üretebiliyor. Kendi D N A'sı olduğu için de kendini çoğaltabiliyor. Ama unutmayalım, bunu kendi e, belirlemiyor. Yine çekirdeğin burada kontrolü söz konusu. Çekirdek kontrolünde yine kendini eşleyebildiğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar mitokondride dediğimiz gibi şöyle basitçe yine bir şeklini size gösterirsem. Şöyle içeride bir e, kıvrımlı zarımız var. Biz bu arkadaşlar kıvrımlı zara krista diyoruz.
Bunun üzerinde E T S dediğimiz bölüm var. Elektron taşıma sistemi. Burada, e, gerekli enerjinin üretildiği bölüm var. İçerideki, e, dolgu maddesine de matrix sıvısı diyoruz. Bu sıvı bölüm içerisinde D N A'sı, R N A'sı ve ribozomu bulunuyor diyebiliriz. Kloroplast arkadaşlar, e, bitki hücresine ait olan bir organel. Kendine ait yine D N A'sı, R N A'sı ve ribozomu var. Bunu yine mitokondriye benzetebiliriz arkadaşlar. Kendini eşleyebilir yine çekirdek kontrolünde. R N A ve ribozom olduğu için de kendi fotosentez enzimlerini, e, üretebiliyor. Kloroplast da arkadaşlar şöyle bir, e, dış zara ve içeride de şöyle tavla pulu görüntüsünde birbiri üzerine dizilmiş bölümlerden oluşuyor. Bu bölümlere granum diyoruz. Ki burada klorofiller var arkadaşlar. Bu sayede de, e, ışık enerjisini A T P'ye çevirebiliyoruz. Bir de arkadaşlar bu arada kalan kısma da stroma diyoruz. Yine D N A'nın, R N A'nın ve ribozomun bulunduğu kısımda bu stroma bölümü. Koful arkadaşlar hayvanlarda daha küçük kofullar bulunurken bitkilerde daha büyük kofullar görüyoruz. Çünkü bitkiler atık maddelerini daha uzun süre depolamak zorunda kalıyorlar. Ee, örneğin yaprak dökene kadar. E, depolama, salgı, boşaltım gibi görevler yapan farklı farklı arkadaşlar kofullar mevcut. Amip, öglena ve paramesyumda farklı bir koful türü var arkadaşlar. O da kontraktil koful. Şöyle yıldıza benzer bir görüntüsü var. Bu sayede fazla suyu dışarıya pompalayabiliyor bu tek hücreli canlılar. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorlar arkadaşlar? Çünkü amip, öglena ve paramesyum tatlı sularda yaşıyorlar. Yani tatlı su canlıları. Tatlı su ne demek arkadaşlar? Tuz oranı daha düşük. Bu canlılara göre daha az yoğun bir ortam oluyor tatlı su ve su arkadaşlar çok yoğun olan bölgeye doğru girmek istiyor. Örneğin şöyle bir amip gösterelim size. Ee, içinde bulunduğu durumdan dolayı arkadaşlar amip, e, ortamdan daha yoğun kalıyor ve böylece içeriye sürekli su girişi söz konusu oluyor. Amip ise kontraktil kofulları sayesinde ve enerji kullanarak bu fazla suyu dışarıya göndererek patlamayı engelliyor. Eğer fazla su alırsa patlama riskiyle karşı karşıya kalabilir. Yine bitki hücresinde arkadaşlar hücre duvarı var. Bitki hücresinde selüloz, E, olan bu e, hücre duvarı hatırlayalım. E, mantarlarda kitin yapılıydı, bakterilerde de peptidoglikan dediğimiz bir yapıdan oluşuyordu. Cansızdır ve porları yani geçitleri vardır. Bu geçitlerden e, maddeler direkt olarak geçebilirler. Yani hücre zarı gibi seçici geçirgen değildir. Tam geçirgen bir yapıya sahiptir hücre duvarı. Buradan hemen çekirdeğe geçelim arkadaşlar. Çekirdek tabii ki ökaryot canlılarda bulunacak olan bir organel. Hücredeki en büyük organeldir ve çekirdek de yine çift zarlıdır. Kalıtımın ve yönetimin merkezidir diyoruz arkadaşlar. Çekirdeğin kısımlarında neler var? İç kısmında görüyorsunuz kromatin dediğimiz D N A ve protein kılıfın oluşturduğu genetik bilginin bulunduğu bölüm var. Çekirdek zarımız dediğimiz gibi çift katlı. R N A ve A T P gibi büyük moleküllere geçirgen. Çünkü arkadaşlar R N A çekirdek içinde üretiliyor ve dışarıya çıkıp iş görüyor. Hücre bölünmesi esnasında kayboluyor. Daha sonra yeniden çekirdek zarı oluşuyor. E, ortada e, kromozomların ayrılması için yeterli alan kalması için. Çekirdek plazması kısmında da sitoplazma sıvısına benzeyen fakat D N A ve R N A bileşenlerini yani nükleotitleri daha fazla bulunduran bir e, plazma kısmı var. Çekirdekçik kısmı ise ribozomun alt birimlerinin sentezinin gerçekle-, gerçekleştiği bölümdür. Ribozomun alt birimi de R R N A özellikle burada söz konusu. Bunun üretildiği bölgenin de çekirdekçik olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki tekrar hatırlatalım. Eğer çekirdekten bahsediyorsak arkadaşlar biz ökaryot bir hücreden bahsediyoruz demektir. Ve hücre bölüneceği zaman çekirdek zarı eriyor arkadaşlar ve ortadan aslında çekirdek yapısı kalkmış oluyor. Biz kromatini kromozoma dönüştürerek bölünmeyi tamamlıyoruz. Daha sonra yeniden çekirdek zarı oluşmaya devam ediyor. Hücre iskeleti elemanlarına gelelim arkadaşlar. Yine ökaryot hücrelere ait elemanlar, protein yapılı olan bu elemanlar aslında insandaki kemik ve kas sistemine benzetilebilir. Hücreye şekil ve desteklik veren moleküller grubudur. Mikrotübül, ara filament ve mikrofilamentten oluşuyor arkadaşlar. Mikrotübül dediğimiz yapı e, tübülin denilen bir proteinden e, oluşuyor. Hücrenin ve organellerin yer değiştirmesini ve kromozomların hareketini sağlıyor. Aslında temelde hareketlilik gerektiren durumları sağlıyor. Örneğin şurada da belirttiğimiz gibi iğ ipliklerinin kromozomu hareket ettirmesi durumu buradaki hareketliliğe bir örnek olduğu için iğ iplikleri mikrotübül yapılıdır diyebiliriz. Ara filament ise arkadaşlar sabitlik yaratan bir durumdur. Çekirdeğin ya da organellerin hücrede belli bir bölgede sabit kalması yine ara filamentin bir özelliğidir.
Mikrofilamentlere bakmamız gerekirse arkadaşlar, hücre zarının hareketi, yalancı ayak oluşumu, kas kasılması ve boğumlanmada görevlidir. Örnek vermemiz gerekirse şuraya bir amip çizelim yine. Buradaki arkadaşlar yalancı ayakların oluşması sırasında meydana gelen boğumlaşma diyelim yine mikrofilamentlerin etkisiyle gerçekleşiyor. Ya da hayvan hücrelerinde bölünme gerçekleşecekken arkadaşlar, örneğin şu hücrenin bölünmesi gerçekleşirken hayvan hücresi ortadan bu şekilde kasılarak bir boğumlanma yaratıyor ve hücre e, şu bölümden ikiye ayrılıyor. Aynı şekilde bu boğumlanmanın da e, ortaya çıkması ya da kas kasılması sırasında şu şekilde hareket edebilmesi, kaslarımızın kasılma ve gevşeme hareketi yapabilmesi yine mikrofilamentlerin bir özelliğidir. E, bu şekilde arkadaşlar hareketlilik, sabitlik ve e, boğumlanma şeklinde bu hücre iskeleti elemanlarımızı da gruplandırabiliriz. Dediğim gibi hücre iskeleti elemanları hücrenin destek elemanlarıdır. Evet arkadaşlar, bu posterimizdeki bilgilere yine e, Q R kodumuzu okutarak ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere.